Yalı Çapkını dizisinin sezon finaline ait ikinci fragmanı yayınlandı ve fragmanı izleyen tüm izleyiciler şok oldu. Fragmanda Halis Ağa bir sürprizinin olduğundan bahsediyor ve tüm aile yemek masasındayken Latif Efendi kapıyı açıyor. Bunun üzerine gördükleri karşısında herkes şok oluyor. Peki kapının arkasındaki kişi kim? Tüm gerçekleri sizlerle paylaşmadan önce Yalı Çapkını dizisinin üçüncü sezonunda Pelin yer almasın ve Seyran ile Ferit yeni sezonda hiç ayrılmadan birlikte kurdukları markayı yönetsinler isteyenler, kesinlikle videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Öncelikle yeni bölümde Ferit'in davranışlarında çok büyük bir değişiklik olacak ve Ferit'le konuşan Seyran bu durumdan ciddi anlamda şüphelenip Halis Ağa'dan yardım isteyecek. Bunun üzerine Ferit'in davranışlarındaki değişikliğin sebebinin Kont Ziya olduğu anlaşılacak ve Kont Ziya ile Halis Ağa'nın arası bozulacak. Sonrasında Halis Ağa, güç kazandığını tekrardan ayağa kalktığını ispatlamak ve ailesinin gözünde düşen itibarını tekrardan kanıtlamak için inanılmaz bir hamle yapacak. Birçok izleyici kapı açıldıktan sonra gelecek olan kişinin İfakat'ın ölen kocası veya Fuat olduğunu düşündüler. Fakat bize kalırsa kapı açıldıktan sonra herkesin görüp şaşkına döndüğü kişi Orhan olacak. Bildiğiniz üzere Orhan kısa süre önce ölerek diziden ayrılmıştı ve hatta karakteri canlandıran Emre Altuğ'un kamera arkasındaki veda konuşması da sosyal medyada yayılmıştı. Fakat çok çok yüksek ihtimalle bunların hepsi planlı bir şekilde ayarlandı ve tüm izleyiciler ters köşede bırakıldı. Yani Orhan yüksek ihtimalle ölmedi ve önümüzdeki sezonda da dizimizde yer alacak. Zaten Orhan'ın cenaze sahnesinin çekilmemesi, Emre Altuğ'un sosyal medyada hiç paylaşım yapmaması, diğer oyuncuların Emre Altuğ'un vedasıyla ilgili hiçbir şey paylaşmaması çok çok ilginçti ve bugün itibariyle görüyoruz ki bunların hepsi birer oyunmuş. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce diziye geri dönen kişi Orhan mı? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.
Galiba başladı. Başladı, evet. Merhaba. <laughs> Merhabalar Twitter tayfa. Size çok selamlarımızı ve sevgilerimizi yolluyoruz.